Dur. Tamam çek çek.
Hadi.
Ya çekiyorum.
Evet arkadaşlar, nokta tesisat, nokta tesisat.
La hadi hadi balık kaçır hadi. Çırp çırp. Gere. Ufak mı?
Evet, beni çek beni. Nasıl sen çek. Arkadaşlar, abartmaya gerek yok.
Yavaş çek yavaş.
Bismillah dedim.
Büyük gibi. Büyük balık mı? Gere lan.
Teyzeoğlu bu takılı.
Şş.
Benim. Bırak bırak bırak.
Şey yap, bırak geri gitsin. Mevlüt Usta.
Ha çekti, tamam geri çek.
Çek. Gere minik lan.
Ha yok. Gel gel. Evet arkadaşlar. Balık.
Yavaş çek yavaş. Balığı görelim ya.
Heyecanlı aşkla. Ah, 2 yılın hasreti bitiyor.
Aha. Bir tane daha geliyor. 2 yıl sonra Nazif Usta balığa kalıyor. Bekle. Koni. Bu mu?
Evet.
Küçük bir trofe yakaladı.
Aha. Evet. Mahmutcan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha bak hele nereden tak?
Oltayı nerede yakalatırmış? Az daha balık kaçırıyormuş.
Evet, koskocaman. Büyük.
<laughs>
Seviyorum seni balıkçık. Aşkım benim.